Allianz Arena'dayız. Avrupa'nın iki dev futbol ülkesi Almanya ile İtalya karşı karşıya geliyor hazırlık maçında. Thomas Müller. Savunma uzaklaştıramadı Toni Kroos. 24. dakika, Almanya 1-0 önde İtalya karşısında. İşte Toni Kroos'un golü. İkinci gol arayışları Almanya'da. Mesut'un pasında Müller topla buluştu, ortasını yaptı ve top ağlarda. Mario Götze. Dakika 45. Kısa boyuna rağmen İtalya savunmasının arasında kafayı vurdu Götze. Soyunma odasına iki farklı üstünlükle gidiyor Almanya. Maçta görüntüler ikinci yarıdan, çok şık bir pas. Draxler. Draxler geriye çıkardı ve top ağlarda. Jonas Hector. 59. dakika. İşte çok şık bir pas. Topu iyi taşıdı Draxler. Hector'a çıkardı. Hector da 3. golü İtalyanlarına gönderdi. Bonucci sakatlanıyor ve yerini Ranocchia'ya bırakıyor. Talihsiz bir an İtalya adına. Bu pozisyonda maçın hakemi penaltı noktasını gösterdi. Mesut Özil topun başında. 75. dakika, Buffon'u mağlup eden isim bu kez Mesut oluyor. Maçın son bölümünde El Şeravi ile tek golünü atıyor İtalya, ancak maçın sonucu Almanya 4 İtalya 1.